Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik hem kolay bir şekilde yapabileceğiniz yufkadan midye börek tarifi paylaşıyoruz. Sosumuzla başlayacağız. Kabımıza bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı maden suyu, bir tatlı kaşığı tuzu alalım. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Daha sonra yufkayı tezgahımıza serelim ve yufkamızı dört eşit parçaya bölelim. Bu arada biz altı adet yufka kullandık. Yaptığımız soslu karışımı yufkamızın üzerine alalım. Her yere gelecek şekilde fırça yardımıyla yayalım. Şeklini verebilmek için bir ucundan tutup diğer ucuna doğru birleştirelim. Ve kenarlarda kalan uçlarını birbirlerine birleştirelim. Tam orta kısmına peynirli ve maydanozlu harcımızdan ekleyelim. Ve daha sonra yanlarından hafifçe kapatalım. Harç içinde kalması için yavaş yavaş saralım, sıkı bir şekilde. Şeklimizi böylece vermiş oluyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. İç malzememizi, sosumuzu ekleyeceğiz yufkamızın üzerine. Ve parmağımızla bir ucuna kadar götüreceğiz yufkamızı. Kenarlarından birleştireceğiz. Biz peynir kullandık. Siz dilerseniz patates de kullanabilirsiniz. Lor peyniri kullanabilirsiniz. Sıkıca sarıyoruz. Tepsimize yerleştireceğiz hepsini. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Böylece farklı tariflerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bizleri Çıtır Yemekler Instagram hesabımızdan da takip ederseniz seviniriz. Tüm böreklerimizi dizdik tepsimize. Üzerine yumurta sarısı gezdirelim. Dilediğiniz ölçüde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ve üzerlerine çörek otu serpiyoruz. Dilerseniz susam da ekleyebilirsiniz.
Ve iki yüz yirmi derecede yirmi beş otuz dakikada kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Böreklerimiz artık pişti. İçi yumuşacık, dışı kıtır kıtır oldu. Üstelik hemen yapıp beş dakikada yiyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.